Şimdi bu dersimizde altı adet topolojiyi inceleyeceğiz. Öncelikle bus dediğimiz otobüs ya da yol olarak mı geçiyor bilmiyorum ama Türkçesinde. Cihazları benim az önce sizlere bahsettiğim gibi aslında Ethernet kablosundan değil, böyle T kablolar var. Böyle büyük civatalara benzer böyle. O kablolarla beraber birbirlerine bağlamak yönünde. Direkt olarak cihazlar tek bir hatta hepsi birbiriyle bağlı. Bunu kullanıyor muyuz? Yani evet, aslında burada kurulan topolojileri yer yer insanların ihtiyaçlarına göre kullanmamız mümkün. Bus topolojisinin avantajları mesela kurması, uygulaması ve genişletilmesi kolay. Neden? Sadece bir tane kablo uzatıyorsun. Yeni bir tane cihazı alıyorsun, bağlıyorsun. Diğer topolojilerden daha ucuz. Neden? Sadece bir tane kablo alıyorsun. T kabloyla da gidiyorsun, onu bağlıyorsun. Her bilgisayardan ekstra diğer bilgisayarlara kablo çıkmadığı için kablo masrafın olmuyor. Ve ekstra switch gibi, router gibi herhangi bir cihaza ihtiyacınız yok. Buraya herhangi bir şekilde merkezi bir cihaz koymanıza gerek yok. Peki dezavantajları neler? Kablo sınırını ne kadar yapabileceksin? En fazla kaç bilgisayar haberleşebilecek? Ek olarak eğer bu kabloda bir sıkıntı olursa, şurada bir kopma olursa bütün ağ çöker. Bakım maliyetleri daha fazla oluyor. Ne kadar bilgisayar eklersek trafik o kadar artıyor ve yani ufacık bir ağ olduğunu düşünürsek evet belki de bu kadar fazla etkilemez ama bu ağa beş yüz bilgisayar koyarsak ve beş yüz bilgisayar tek kabloyu kullanacağı için kesinlikle ve kesinlikle performans düşer. Ki zaten hiçbir şeye gerek olmaksızın tek bir kablo üzerinden iletişim gerçekleştiği için veri transfer hızı diğer topolojilerden çok daha yavaş ve eğer kabloda bir problem olursa, tekrar söylüyorum, bunu tespit etmesi de o kadar zor olacaktır. Yani bu yüzden bu çok önerilen bir topoloji değil. Ancak yine de bilmemizde fayda var. Yani belki bir gün bir, bir şekilde insanların ihtiyacı olur ve kullanırlar. Herkesin kendi tercihi. Ring topolojisinde bütün cihazlar yanındaki cihazla bağlı. Mesela ben birinci bilgisayardan dördüncü bilgisayara ulaşmak istiyorsam direkt kesinlikle ulaşamam. Ya gideceğim bu bilgisayara, bu bilgisayara, bu bilgisayara ya da gideceğim bu bilgisayara, bu bilgisayara ve bu bilgisayara. Bir bilgisayarla başka bir bilgisayarın iletişim kurabilmesi için burada bu şekilde bir döngüye ihtiyacımız var. Avantajlarından bahsetmek gerekirse mesela buraya yeni bir bilgisayar eklediğimizi düşünün. Buradaki kabloyu iptal ettik. Hemen şuraları sileyim. Yeni bir tane bilgisayar yaptık. Şuradan geldi, şuraya gitti. Yani çok performansta bir etkisi olmuyor. En fazla bir bilgisayar fazla gitmiş oluyorlar. Cihazlar arasında bus'taki gibi yine aynı şekilde switch router gibi herhangi bir cihaza ihtiyaç yok. Ancak dezavantajlarına gelirsek diğer topolojilerden çok daha pahalıdır. Çünkü direkt olarak bilgisayarları birbirine bağlıyoruz. Karmaşıktır. Bir istasyon, yani herhangi bir şekilde buradan bir bilgisayarın kopması direkt olarak bütün ağı etkiler. Mesh dediğimiz bir topoloji daha mevcut. Bu benim ilk örneğimdeki gibi altı bilgisayarın altısının da birbiriyle iletişim halinde olması durumudur. Mesela buradan bir tane bilgisayar gitse bile buradaki bilgisayar aradaki bağlantı koptuğu için önce buraya gidebilir, daha sonrasında buradaki bağlantıyı kullanabilir ya da gider bu bilgisayara, bu bilgisayardan buraya gidebilir. Yani bağlantının arada kopması aslında o kadar fazla bir şey etkilemiyor. En büyük avantajı bu. İlk örnekte de bahsettiğim gibi çok fazla kablo kullanıldığı için ekstra maliyetli ve karmaşık bir ağ oluşturur. Kullanışlı olmadığı için, yani çok pratikte uygulanabilir olmadığı için genellikle de çok böyle büyük ağlarda tercih edilmez. Hemen Star topolojisine geçelim. Star topolojisinde ortada switch gibi, router gibi, hub gibi bir cihaz bulunur ve bütün cihazlar direkt olarak ona bağlıdır. Avantajı kesinlikle ve kesinlikle ağa yeni bir giriş çıkış çok daha kolay. Hemen buradan iki tane, üç tane daha cihaz ağımıza bağlayabiliriz. Ağ yönetimi çok kolay. Oluşan hataların tespiti ve onarımı çok kolay. Mesela burada eklediğimiz bir bilgisayarda bir çökme olması durumunda, bir problem olması durumunda ağın geri kalanı bu durumdan kesinlikle ve kesinlikle etkilenmez. Dezavantajlarına gelecek olursak, bu ortada iletişimin kalbi olarak gördüğümüz cihazda herhangi bir problem meydana gelirse bütün ağ arasındaki iletişim kopar. Ekstra hub kullanırsak, yani aldığımız bütün paketleri diğerlerine o yönlendiren o güvensiz cihazı kullanırsak ağ trafiği artar. Bu yüzden de trafik yavaşlar. Tree'ye geldiğimiz zaman aslında star topolojisiyle bus'ın hani toplanmış hali diyebiliriz. Birbiriyle kombine edilmiş hali diyebiliriz. Merkezi sistemi ve bacaklarını buradan bunu bu şekilde alalım. Hemen bunu buraya koyalım.
Bus sistemindeki gibi yine bu cihazlar birbiriyle birebir bağlılar. Ancak burada aralarındaki tek fark omurga sistemi mevcut. Omurga dediğimiz ağın, işte yani omurgası, omurga dediğimiz için aslında ağın direkt olarak bütün yükünü çeken bir sistem mevcut. Omurgayı bari farklı renkte çizeyim de heh. Bu omurgada gelebilecek, meydana gelebilecek bir problem bütün ağın çökmesine sebep olur. Kablolama açısından da tüm diğer topolojilerden bakımı daha zordur. Bunlar tamamen teorik bilgiler. Ne kadar günlük hayatınızda işinize yarar bilmiyorum ama yine de bahsedip geçeceğim. Hibrit dediğimizde bu dört tanesinden iki ya da daha fazlasının bir arada kullanılmış halidir. Yani diğer topolojilerin bir ağ içerisinde birlikte kullanılmış halidir diyebiliriz.